Selam papatyalarım. Ben Luna. Bugün sizlerle beraber uzun aradan sonra yine ben. Bugün sizlerle beraber Lunoşlarım. Bugün sizlerle beraber Lunoşlarım pilates vlog çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada bu paket eşyaları yeni gelen güncellemeden aldım. Bu arada papatyamdan çıktım. Lunoşlarım diyeceğim artık size. Çünkü çok zaman papatya diyemiyorum. Unutuyorum. Lunoşlarım daha akıllı kalıcı düşünüyorum. Bu yüzden Lunoşlarım demeye başladım. Ben belki Lunalarım derim. Ve Lunoşlarım diyeceğim artık. Bu arada çok uzun aradır video çekmiyorum. Nedense Çocuk'un kanalına video çekmeye çalışıyorum. Ve Çocuk'un kanalına bir, bir video gelecek. Onun da kapak fotoğrafını yapıp atacağım. Uzun aradan sonra ben yoktum. Çünkü Çocuk'un kanalındaydım hala. Hala Çocuk'un kanalındayım. Birazcık onlara da videoyu yüklemem lazım. Bu yüzden onları da o kanalda da açık durmaya çalışıyorum. Şimdi hemen kamerayı koyacağım. Şimdi kamerayı şuraya koyayım. Şuraya da dursun. Evet başlayalım. Şimdi gelin başlayalım. Evet, şimdi bu arada buradaki paketteki her şeyi yeni, yeni gelen güncellemeden aldım. Keşke villanın olduğu villada olsaymışım ha. Hani orada de, o ikinci katta balkon var ya, orada yapardım şimdi. Ama yok, bu yüzden burada yapacağım. Bence balkonda yapmak güzel. Şimdi yani başlayalım. Bu video bu arada oyunu saat dokuzda çekiyorum. Gelin başlayalım. İlk baş neyden başladığımı hiç bilmiyorum. Bu yüzden bundan başlamak istiyorum. Ben şimdi hiç pilates yapmadım. Şöyle yapıyorlar videolarda. Birazcık nelerle nasıl olduğunu öyle bakıp da nasıl çalıştığını yapıp öyle baktım. Yani nasıl çalıştığını bilmiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Bu arada bunu üstünde yapmam birazcık daha iyi olacağını düşündüğüm için üstünde yapıyorum bunu. Ay birazcık zormuş ama yine de yapmam da lazım. Evet, şimdi böyle bir hareket yapacağım. Birazcık garip duruyor bu da. Evet, evet Fatih. Evet arkadaşlarım, şimdi e, bu paket paket diyorum, bu şeyden bu şeyi geçtik. Şimdi bunun ismini bilmiyorum ama top diyeceğim buna. Neyse, bu topu böyle kaldıracağız. Niye bu bir tane hareketlik yapıyor ben bilmiyorum. Ay bir Papatyalım göründüğü kadar kolay değil. Şimdi tek bunu yapacağım şimdi. Diyorsunuz ki bunlar yoga yerinde de vardı.
Evet, su zamanım geldi ve diyetteyim birazcık, bunu diyeceğim. Bu arada suluk ve bu yemeği nereden aldığımı sananlar için şu meyveli yemek işte. Bunları Pool Party paketinden aldım. altı yüzlük olan paketten aldım. Sonra onu bilen şimdi. Her neyse, ben de mola verdim. Diyete başladım. Üf, en sevmediğim şey diyet. Mecbur diyet alıyorum yani. Abim dedi diyet al dedi. Devam edelim. Bundan başlayalım, bundan gidelim. Az kalsın dengede kaybedecektim kendimi. Devam ediyorum. Birazcık dikkatli olmam lazım. Bazen dengemi kaybeden biriyim. Şöyle bir şey, cüceye benzer bir şey. Bunu ayağımızdan çekip yapacağız. Ay ne uzunmuş ha. Şimdi elimize yapıp alalım. Elimizden yapıyoruz. Ee, ya ben yoruldum. Her neyse, şimdi bundan başlayacağız. Ay renk değişimini oh! Renk değişimine uğradı. Neyse macunum. Şimdi böyle yapacağız. Ondan sonra böyle yapabiliriz. Şimdi o üstüne oh! İyiyim, tamam. Böyle yapabiliriz ve üstünde zıplayıver, çekirge hoplayıver. Çekirge bıdı bıdı bıdı. Evet, bu güzel bari, bunu beğeniyorum. Ben yoruldum. Şimdi son hamlemiz, bunu yapacağız. Birazcık çok zor ya. Terledim o yüzden. Ay. Beklediğimden daha zormuş. Suyum çok küçük. Tamam, tekrar gidiyorum. Ay kemiğim kırılacak mı ne? Çok zor ya, ben yoruldum şimdiden.
Ya bu ne? Sonra böyle yapacağım. Biraz vücudumu kaldıracağım şurada. Evet. Göründüğü kadar kolay değil buradaki şeyler. Şimdi kendimi bir sağa bir sola atacağım birazcık. Kemiğim kırılacak. Sonra böyle bir şey yapacağım. Aa, çok zor. Düşersem çok kötü olacak. Evet, bu kolaymış biraz ama birazcık getirmesi zor. Birazcık yoruldum bu yüzden. Yorgun olduğum için zor geliyor. Ter dökülüyor benden. Süper time. Tamam, terleyeyim biraz. Ama fazla terleyeyim. Şöyle çöp kutusuna atacağım ya. Şunu tam bitirmediğimi hatırlatayım. Çok kötü. Yine başladık. Sağ sol sağ sol. Şimdi böyle yapacağım. Hayır, <laughs> dengede durma. Ay. Tamam, düştüm. Düştüm. Düştüm ya. Ha, şöyle. Neden bir şey olmadı. Düştüm yine. Dengeli durmak çok zormuş. Bak bu iyi gibi. Bir an düşeceğim gibi hissediyorum. Bak burada düşeceğim.
Yerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldu.
Ya. Tamam, biraz çok kötü bu. Bu arada belki çok kötü biraz. Çünkü düşecek gibiyim.
Yerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldu.
Ve sıra bunda. Şimdi bunları ikisini beraber kullanmamız gerekiyor. Böyle yürüyüp <laughs> geliyoruz. Tamam, şimdi böyle yukarı yukarı böyle yukarı göndereceğiz böyle.
Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkürler lunoşlarım. Bu çok zor. Bu arada bunu yapmak zordu. Yine de benim için güzel bir video oldu. Video fikri bulamadığım için bu yüzden bu videoyu çektim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yoksa başka video fikrim yoktu. Mecbur bunu çektim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. İyi ki varsınız. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bu videolar için çok uğraşıyorum. Görüşürüz. Bay bay lunoşlarım. Kendinize iyi bakın.